Da. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Evet arkadaşlar, bugünkü sohbetimize inşallah Kur'an'la başlayıp Kur'an'la devam edeceğiz. Ancak kısaca bir takdim yapmak istiyorum. Hepimiz Allah'a kul olan insanlarız. Allah'ın varlığını ve birliğini kabul eden insanlarız. Kültür düzeyimiz, bilgi seviyemiz ne olursa olsun asgari derecede bu bilgiye sahibiz. İşte Rabbimiz şöyle buyuruyor ayet-i kerimede, Zariyat suresi elli altıncı ayetinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet, diğer ifadeyle kulluk etsinler diye yarattım. Yani yaratılış amacımız köylümüzün, şehirlimizin, büyüğümüzün, küçüğümüzün, yani Asyalımızın, Avrupalımızın, bütün insanlığın yaratılış amacı bu ayetle belirlenmiş oluyor. Yani Allah'a kulluktur, kul olmaktır. Peki biz bu kulluğu Allah'ı razı edecek şekilde nasıl yerine getirmemiz mümkün olur? Evet, bu kulluğun bir hakkın yerine getirilebilmesi için Allahu Teala insanın vüsatını, insanın yaratıcısı olması bakımından bizatihi insanın kendisinden daha iyi bilmektedir. Bunun için de insanlara zaman zaman insanların kendi cinsinden aynen bir insan olan bir elçi seçip göndermek suretiyle ona vahyetmiş ve bu vahiyler vasıtasıyla insanlara nasıl kulluk edeceklerini, Allah'ı nasıl razı edeceklerini, dünyada ve ahirette nasıl saadete ulaşacaklarını öğretmiştir. Ta ki insanlığın hesap günü Allah'a bir mazereti olmasın. Yani ya Rabbi ben nereden bilecektim ki bunu? Ben sana doğru bir kulluğu nasıl yapacaktım ki diye bir mazereti kalmasın diye. Bu nedenle Kur'an hayati bir öneme sahiptir. Çok affedersiniz. Bu teknik cihazların bir kullanma kılavuzu vardır. O kılavuzu alan insan o teknik cihazı nasıl kullanacak, nelere dikkat edecekse onu bir kere okur ve onu maksadına uygun bir biçimde kullanır.
İşte Kur'an da hayatın kılavuzudur. Allah'a kulluğun kılavuzudur. Bu kitabı okumayan insan Allah'ı razı edecek bir hayatı yaşamaktan çok çok uzaktır. Bu nedenle Allah elçisine özellikle diyor ki, ey Muhammed, insanlara Kur'an ile öğüt ver. Bak, öğüt verilecek kitap Kur'an'dır. Çünkü Allah'ın elçisine daha önceki vahyinde şöyle buyuruyor. Kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Bunu sana biz öğrettik. Kur'an'la öğrettik. Çünkü peygamberler uyarılmamış bir toplum içerisinden seçiliyor, dikkat ederseniz. Uyarılmamış. Yani ayet-i kerimede ayrıca beyan ediyor. İnsanları uyarman için diyor. Ataları uyarılmayan bir kavmi uyarman için bu kitabı sana veriyoruz. Bu nedenle uyarılmayanlar içerisinde olan bir elçi de elbette daha önce ne kitabı biliyor ne de imanın nasıl olacağını biliyor. Ancak kendisine gelen vahiylerle Rabb'i buna öğretiyor, o da öğrendiğini önce kabul ediyor, yaşıyor ve sonra da insanlara tebliğ ediyor. Bu nedenle ayet-i kerimelerde okuduğunuz zaman Kur'an'ı şunu görürsünüz. De ki onlara ben inananların ilki olmakla emrolundum. Yani inanan ilk kişi peygamberdir. Neye? Allah'ın kendisine gönderdiği vahiylere. Sonra da inandığını insanlara tebliğ etme göreviyle görevlendiriliyor. Şimdi bu vahiylerin toplandığı kitap, yani bizim hayat kılavuzumuz, kul olma kılavuzumuz Kur'an'dır. Bu açıdan Kur'an öneme haizdir, hayati bir öneme haizdir ve en çok okuyacağımız, baş ucundan ayırmayacağımız, elimizden düşürmeyeceğimiz kitaptır. Tabii bu kitabın nasıl okunacağı konusu gündeme geliyor. Yani birçok insan bunu okuyor, eline alıyor, hiç elinden düşürmeden işte sürekli okuyor ama nasıl okuyor? Arapçasını okuyor. Yani anlamadığı bir dilden okuyor. Tabii bugüne kadar onların da belki bu konuda suçu günahı yoktur bir noktada. Çünkü bugüne kadar Kur'an'ın Türkçesini okumanın sevap olmadığı düşüncesi yaygınlaştırılmıştır. Arapça değilse bu Kur'an değildir. Bunu okumanın hiçbir faydası yoktur. Siz efendim dini yanlış anlarsınız. Dolayısıyla bunu okumayacağınız, sevap kazanmak mı istiyorsunuz? O zaman Kur'an'ın sadece Arapçasını okuyacaksınız ve sevap kazanacaksınız, cenneti kazanacaksınız. Bu nasıl olacak? Allahu Teala bu mesajı insanlar sadece anlamadığı dilden seslendirsinler diye mi göndermiş ki?
Bu kitabın içeriğine baktığımız zaman Allahu Teala bu mesajın insanların anlayabilmesi için Yusuf suresinin ikinci ayetinde ve benzer birçok ayette anlayasınız diye diyor, açık bir Arapça ile gönderdik. Bu kitabı anlayasınız diye açık bir Arapça ile gönderdik. Kime göndermiş bu kitabı? Arap bir topluluğa göndermiş. Arap topluluk, gönderilen topluluk bunu anlayacak, hayatına yaşayacak, ahlak edinecek ki bu insanlarla karşılaşanlar, ha Müslüman böyle olurmuş. Güzelse, hoşuna gittiyse o zaman bu dini ben de kabul edeyim. Bu güzelliği ben de alayım diye bir istek belirtecek veya bu konuda bir davranışın sahibi olacak. E, karşılaştığında gerçekten uzak durulması gereken bir ahlakın sahibi ise bu insan Kur'an'ı yaşamayan veya yaşadığı hayatın sevilecek bir boyutu yoksa insanlar uzak duracaktır. Bu nedenle anlamaya ve yaşamaya ihtiyacı vardır. Bu kitabın anlaşılmaya ve yaşanmaya ihtiyacı vardır. Bunun için Allahu Teala Kamer suresinin dört ayetinde arka arkaya diyor ki, biz bu kitabı öğüt olsun diye, öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur? Şimdi buna rağmen Kur'an'ın maksadı anlaşılmak ki ben biraz şöyle düz mantıkla düşünmenizi istiyorum. Kendi hayatınızda herhangi bir insanı gerek öğüt ve nasihat cinsinden düzeltmek için bir mesaj yazıyorsunuz. İşte kardeşim ben seni seviyorum. Sen de şu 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 halleri görüyorum. Bunlardan uzak dur ki işte akıbetin hüsran olmasın. Kötü bir sonucu göğüslemek zorunda kalmayasın diye sevdiğin bir dostuna bir mesaj yazıyorsun. Peki bu mesajı o dostluğun anlamayacağı şekilde mi yazarsın? Veya maksadın bunu anlamasın diye elinden gelen gayreti gösterecek, göstererek okunmayacak bir yazı biçimiyle mi yazarsın? Çünkü ona gönderme amacın bu mesajın okunsun, anlaşılsın ve benim arzu ettiğim şekilde kendinde bir değişiklik meydana getirsin değil midir?
Çünkü karşıdaki toplumu anlamazsa kendine de bir yararı olmaz yani o zaman.
Evet.
Değil mi?
Evet, dolayısıyla burada bu düz mantığı aynen Allahu Teala'nın gönderdiği kitabında vahyindeki kastına yöneltin. Kastının anlaşılmak olduğunu açıkça beyan ediyor. Anlayasınız diye böyle yaptık. Bu yetmiyor. Biz her peygamberi kendi kavminin diliyle göndeririz ki anlasınlar diye. Bakın. Peygamberi de bir yabancı kavimden göndermiyor. O kavmin içerisinde en çok tanınan, bilinen ve o kavmin dilini konuşan bir insandan gönderiyor.
Tevbe suresinin son ayetleri. Bakın. Estağfirullah. Lekad ca'ekum rasulun min enfusikum aziz. Ben size kendi nefsinizden bir elçi gönderdim. Kendi nefsinizden. Buradaki nefis bizatihi bir varlığın kendisi demektir. Yani kendi cinsinizden, aynen sizin gibi bir insan olan bir elçi gönderdim. O size karşı çok merhametlidir. Yani sizi Allah'ın azabından, gazabından, kötü davranış ve düşüncelerden korumak için elinden gelen her türlü gayreti gösterir. Ki Peygamberimizin diliyle diyor ki benim halim karanlık bir gecede bir ateş yakıp ona düşmek isteyen pervanelere mani olan insan gibidir. Pervaneyi bilirsiniz, şu küçük kelebekler. Karanlıkta ışığın etrafında döner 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 ta ki ışığın içine girer yanıncaya kadar. İşte benim görevim diyor bu pervanelere ateşin içine düşmesinler diye mani olan bir insanın hali gibidir benim durumum. Siz ateşe düşmeyesiniz diye uğraşıyorum, didiniyorum diyor. Bu nedenle Allah Tevbe suresinin son iki ayetindeki size kendi nefsinizden bir elçi gönderdik. Bu elçi size karşı çok merhametlidir. Sizin bir zarara, ziyana uğramanız ona çok ağır gelir. Bir dostunuzun bir ziyana uğraması size ağır gelmez mi? Elbette peygamberin de e, ümmetinin bir zarara, ziyana uğraması ona ağır geliyor. Sevdiği için e, o insanları ateşe düşmesinler diye korumaya çalışıyor. Buna rağmen diyor bakın fe in tevellev fekul hasbiyallahu. Eğer bu insanlar sana rağbet etmezler, senin mesajını dinlemezler, senin çağrına kulak vermezlerse fekul hasbiyallah. Allah bana yeter de. Yani ben sizin paranıza, pulunuza, makamınıza, mevkinize, yakışıklılığınıza, kabilenize meraklı değilim. Bunlar için ben bu davaya kalkmadım, bu işe yönelmedim. Derdim bu değil benim. Ben size güvenerek de yola çıkmadım. Fekul hasbiyallah. Allah bana yeter. Evet, çünkü Allah ona ne vaat ediyor? Elçilerim ve biz galip geleceğiz diye yazdım diyor Allahu Teala. Yani elçilerim ve ben galip geleceğim diye yazdım. Yani Kur'an'da yazmak, vahyettim, bildirdim. Yani insanların tümü bir tarafa, Allah bir tarafa olsa insanlar Allah'a galip gelme şansına sahip mi?
Hayır.
Dileseydik sizi bir tek ümmet yapardık. Yani sizi robotlaştırırdık.
Ayağınızı, elinizi, dilinizi, kulağınızı sabit kılardık. Emrettiğimiz doğrultuda tıpış tıpış yürürdünüz, giderdiniz. Kesinlikle böyle yani istediğinizi yapacak bir konumda sizi yaratmazdık. Sizi bu şekilde yaratan, bu imkanı veren biziz diyor Allahu Teala. Sizi yoktan var eden sizin karşınızda aciz kalır mı? Dilersek Allah kulu ile gönlü arasına girer. Ve düşünün diyor o Araplara, peygambere karşı çıkan Araplara düşünün diyor bakın. Siz birbirinize düşmandınız. Arapların biliyorsunuz yaşadığını. Birbirini kesen insanlar. Allah sizin gönlünüzü telif etti, birleştirdi. Ve bu halinizle ateş çukurunun kenarındaydınız. Tam geldiniz böyle ateşe düşecektiniz. Allah merhamet etti, sizi oradan kurtardı. Ve şu anda birbirinize kardeş oldunuz. Ve Allah'ın Resulü aranızda, Allah'a kul olmanın şerefine ulaştınız. Allah'ın diliyle övülen bir kavim oldunuz bakın. Ne diyor Allahu Teala? Radiyallahu anhum ve radu anh diyor. Onlar Allah'tan razı oldular. Allah da onlardan razı oldu. Yani Allah'ın sizden razı olduğunu onun dilinden, lisanından duymak kadar büyük şeref olur mu? Bu şerefe ulaştınız bakın. Bu halinizle Allah'ın Resulü'nü minnet altında bırakmaya kalkmayın. Size bunları nasip ettiği için Allah sizi minnet altında bırakır. Bak. Bu nedenle yani peygamberine bu düşüncede dayanıp güveneceği yerin Allah olduğunu, insanlara dayanıp güvenmenin söz konusu olmadığını. Çünkü bugün insanlar yanınızdadır, yarın karşınızda olabilirler. Buradaki sizin dayandığınız güç insan değil Allah olmalı. De ki Allah bana yeter. La ilahe illahu devamında ayetin. Allah'tan başka ilah yoktur. Ve huve rabbül arşil azim. O yüce arşın sahibidir. O yüce arş nedir? Mahiyetini bilmiyoruz. Arş. Yani arş-ı ala diyoruz ya, yüce arş. Bu arşın mahiyetini bilmiyoruz. Ancak Allah biliyor mahiyetini ama bu çok büyük ve değerli bir şey olmalı ki insanın erişemeyeceği, ulaşamayacağı, güç yetiremeyeceği bir şey olmalı ki onun sahibi Allah'tır. O çok yücedir, çok büyüktür. Kimsenin minnetine, kimsenin gücüne, kimsenin yardımına ihtiyacı yoktur. O dilediğini yapar. O dilediğini yapar. Buna dayanıp güveneceksin.
İşte bu insan sizin cinsinizdendir, sizin nefsinizdendir. Aynen sizin gibi bir insandır. Evet, böylece Allahu Teala bu elçinin eliyle Kur'an'ı tebliğ etmiş, bütün gücüyle onların anladığı lisan ile anlatmaya çalışmış ve dün birbirini kesen bir toplumdan birbiri için canını feda edecek kardeşler çıkarmıştır. İnsan hiçbir zaman için kendisini küçümsememelidir. Efendim, kendi vüsatını hiçbir zaman küçük görmemelidir. Bir karınca küçük küçük toprak kırıntılarını alarak kenara çıkarıp bırakıyor ve kendisine koskoca bir yuva yapıyor. Bir dağı deler mi karıncalar? Deler. Bu baştan girer, öbür baştan çıkar. Biliyorsunuz onların çalışma stilini. İşte düşünün, dünyada ben bir tek insanım, ne yapabilirim ki? Önce kendini düzeltebilirsin, nefsini düzeltebilirsin. Allah öyle buyuruyor. Ra'd suresi on birinci ayetinde öyle buyuruyor. Bir toplum nefislerindekini değiştirmedikçe Allah onların halini değiştirmez buyuruyor. Toplumun halinin değişmesi nefislerine hakim olan düşüncenin değişmesiyle mümkündür. Bu değişmeden nefis değişmez, toplum değişmez. Toplum nefislerindekini değiştirmeye de fertten başlar, değil mi? Yani herkes kapısının önünü süpürmeye başladığı zaman mahalle temiz olur. Mahalle kirli, ben ne yapayım? Ben de kirli olayım, yok. Siz ısrarla kapınızın önünü süpürmeye devam edeceksiniz. En azından bu mahallede bir temiz insan var dedirteceksiniz. Şu koskoca Almanya'da örneğin her birimiz bir yerden gelmişiz. Allah'ın kullarıyız. Bu mekan da Allah'ındır. Kimsenin değil. Yani mülk Allah'ındır. Mekan Allah'ındır. Bizler geçiciyiz. Gelip geçeceğiz. Koskoca Almanya'da ben ne yapabilirim demeyeceksiniz. Ben Müslüman olabilirim. Allah'ın istediği gibi bir insan olabilirim. Ve küçücük yanan bir mum etrafını ışıtır, değil mi? Siz de bir mum olursunuz ve etrafınızı ışıtmaya devam edersiniz. Kapısının önünü süpüren insan gibi. Onun için Allahu Teala kullarının hepsine vüsatı kadar Kur'an'ı anlayacağını, öğrenebileceğini, yaşayabileceğini vaat ediyor. Bu kitap anlaşılmayan, bilinmeyen, okunmayan, efendim tatbik edilemeyen değil. Dün dediğimiz gibi birbirini boğazlayan insanlardan kardeş bir toplum üretmiş. Bakın yirmi üç yıllık peygamberin hayatında sıfırdan tek kişiyle başlayan bir fikir, on üç yılın sonunda devlet olmuş. Medine'de devlet olmuş. Ve henüz Peygamberimiz hayattayken bunun akabinden on yıl geçmiş, Arabistan kıtasını kuşatmış. Arabistan'ın tümü Peygamberimiz hayattayken henüz teslim olmuş İslam'a. Teslim olmuş. Ve arkasından Hazreti Ömer dönemi, iki yıllık Hazreti Ebubekir dönemi var. Ve bunun arkasından gelen Hazreti Ömer döneminde iki tane imparatorluğun birisi tamamen ortadan kaldırılmış. Sasani İmparatorluğu tamamen ortadan kaldırılmış. Bizans İmparatorluğu'nun, Roma İmparatorluğu'nun da yarısı biçilip götürülmüş. İki imparatorluk bak. Ve Orta Asya kadar İran'da fethedilmiş. Orta Asya'da Türklere komşu olmuşlar. Hazreti Ömer döneminde. Yani Peygamberimizden yaklaşık on beş yıl Hazreti Ömer dönemi var. Yanılmıyorsam. Efendim iki yılda Hazreti Ebubekir on yedi sene. on yedi sene içerisinde arkadaşlar, öyle uzun bir zaman değil. Ta Orta Asya varmış İslam'ın ucu. Sasani İmparatorluğu'nun sınırına varınca Hürmüzan karşılıyor İslam ordularını. Bakıyor ki atlarının eğeri yok. Efendim kılıçları böyle altın kabzalı değil. Bir ipliğini çeksen kırk yamalığı dökülür. Yani öyle gösterişli böyle apoletleri göz alan bir ordu da değil. Bakıyor diyor ki ya siz niye geldiniz buraya? Derdiniz de sizin. Ebu Ubeyde bin Cerrah, dikkat edin. Hazreti Ömer'in kardeşim dediği adam. Diyor ki biz buraya kula kul olanları kul, kula kul olmaktan kurtarıp Allah'a kul olmalarını temin için geldik. Sizin zenginliklerinizi sömürmek için geldik. Buraları zapt etmek için geldik değil. Müslümanın amacı hiçbir zaman bunlar değil. Tam Medine'de rahatını bırakmış, Allah'ın dinini ila yolunda malını canını Allah için seferber etmiş ve ta Orta Asya kadar gitmiş. Bu insanların samimiyetine, ihlasına Allah onlara bu şerefi nasip etmiş. Bunları niye anlatıyoruz diye belki aklınıza gelir. Bunların hepsi neyin sayesinde olduğunu zannediyorsunuz? Kur'an'ın sayesinde olmuştur. Allah'a kulluğun sayesinde olmuştur. Allah açıkça vaat ediyor. Diyor ki, sizden öncekileri yeryüzüne hakim kıldığımız gibi eğer iman eder, salih amel işlerseniz Allah sizi de yeryüzünün hakimi yapar. Öyle boynunuzu eğdirmez sizin, başınızı öne eğdirmez. Ama ilk şart sizden gelecek. Gerçekten iman edeceksiniz ve salih amel işleyeceksiniz. Gerçek iman ve salih amel nedir diye sorarsanız, gerçek iman ve salih amel Kur'an'ın tanımını yaptığıdır. Allah'a, Allah'ın istediği gibi teslim olmaktır.
Ve Kur'an'ın önerdiği amellerin sahibi olmaktır. Davranışların sahibi olmaktır. Salih amel Kur'an'ın çerçevelediği davranış biçimleridir. Kısacası Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı gibi Kur'an'ı ahlak edinmektir. Ahlak edinmek fikri davranışa dönüştürmektir. Fikri davranışa dönüştürmektir. Yani Kur'an nasıl emrediyorsa sizin davranışlarınız da Kur'an'ın emrettiği gibi olacak. İnsanlar arası münasebetleriniz, insanlara verdiğiniz güven duygusu, insanlara karşı efendim tavır ve davranışlarınızda Allah'ın onaylamadığı, tasvip etmediği bir davranışın sahibi olmayacaksınız. Müslüman elinden ve dilinden emin olunandır diye tanımlıyor Peygamberimiz, değil mi? İşte bunların hepsini Kur'an temin etmiştir onlara. Kur'an'a Allah'ın istediği gibi iman etmiş ve onunla yaşadıkları için bu olmuştur. Bu nedenle Kur'an bu girizgahtan sonra işte birkaç konusuna değinmek istiyorum. Kur'an nedir diye bugün karşımıza konulduğu zaman Kur'an Muhammed Aleyhisselam'a gönderilen vahiylerin tamamının adıdır. Tabi sadece bu değil, bundan başka isimleri de vardır Kur'an'ın. Yani Allahu Teala ayetlerinde değişik şekilde isimlendiriliyor, isimlendiriyor. Bunlara baktığımızda El Kitap diye geçiyor. El Kitap. Tabi bu El Kitap ifadesi diğer kitaplar içinde kullanılıyor. Allah'ın kitapları için, yani İncil ve Tevrat için, Zebur için de kullanılıyor. Ve Kur'an için de kullanılıyor. Ortak bir isim, kitap. Ümmül Kitap aynı zamanda Kur'an için yine kullanılan bir isimdir. Efendim El Furkan Kur'an için kullanılan bir isimdir. El Mesani, bu tekrar edilen Mesani. Mesela sürekli tekrar edilen bir kitap. Kur'an'ın ayetlerine bakarsanız sürekli tekrar edildiğini görürsünüz. Yani bir konu bir yerde anlatılıyor, bir başka bağlamda bir başka yerde yine anlatılıyor. Bir başka yerde yine anlatılıyor. Öğüt ve nasihat. Kur'an öğüt ve nasihat kitabı olduğu için akademik bir kitap gibi değildir. Sürekli mesela babası oğluna, annesi kızına nasihat ederken bir şeyi döner döner söyler, değil mi? Aman ha yavrum dikkat et. Burada on kere söyler, kapıdan çıkarken bir daha tembih eder. İşte Kur'an'ın bize yaptığı bu, Kur'an'ın üslubu bu. Sürekli tekrar eder. Ez, el zikir, yani zikir de Kur'an'ın isimlerinden bir isimdir. Bu kitap Muhammed Aleyhisselam'a gelen vahiylerin tamamını içine almış, vahiy olmayan hiçbir şeyi de içine almamıştır. Yani Allah'ın vahiylerinden başka bir şey yoktur içinde. Allah ne vahyettiyse din adına bu kitabın içindedir. Ne dışarıda kalmış ne de yabancı bir unsuru içine almıştır.
Ve bunun böyle olduğunu diyor ki zikri biz indirdik, onu koruyan da biziz diyor.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Evet, dolayısıyla zikri biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz. Korumak nasıl olur? Yani onu hangi kalıpta, ne kadar, ne miktarda göndermiş ise bunu Allahu Teala koruyacağını vaat ediyor. Müminlere de öyle bir gayret vermiş ki ilk günden itibaren bu kitabı hem ezberlemişler, hafızalarına almışlar, hem de yazmışlar. Peygamber Aleyhisselam da özel katipler tutmuş. Yani özel yazıcılar gelen vahiyleri yazdırıyor, söylüyor, yazdırıyor, sonra okuyor, okutuyor, dinliyor. Bir hata, bir kusur var mı diye. Bu yirmi üç yıllık peygamberlik süresinde böyle devam ediyor. Peygamberimizin işte hayatı noktalandığı zaman da Hazreti Ebu Bekir derhal daha peygamberin naaşı toprağa verilmeden, biliyorsunuz Müslümanlar hiçbir zaman başkansız, emirsiz kalmamış. Hemen Hazreti Ebu Bekir'e biat etmişler ve ondan sonra peygamberimizin naaşını toprağa vermişler. Bu kadar aciliyet kesbediyor olay. Yani bu makam asla boş kalmaya müsait değildir. Çünkü oraya göz diken çok insan çıkar. Bu nedenle bu kadar önemsemişler. Hazreti Ebu Bekir döneminde de bu yazılan kitaplar vahiy noktalanmış. Yani kitaba yazılacaklar bitmiş. Bu kitap ciltlenerek iki kapak arasına alınmıştır. Ve Hazreti Ebu Bekir'e teslim edilmiş. Hazreti Ebu Bekir vefatından sonra Hazreti Ömer teslim almış devlet başkanı olarak. Hazreti Ömer de biliyorsunuz şehit edilmiştir. O yaralı esnadayken kızı Esma'ya teslim etmiştir. Kızı Esma validemiz de biliyorsunuz peygamberimizin eşlerinden birisidir. Ona teslim etmiştir. Hazreti Osman, kim halife seçileceği belli değildir bu arada. Hazreti Osman seçilmiştir ve Hazreti Osman Esma'nın yanında durmasına müsaade etmiş. Ta ki e, İslam dünyasından bir takım haberler gelmiş. İşte bazı yerlerde dili Arapça olmayanlar Kur'an'ı yanlış telaffuz etmeye başlamışlar. Oralara doğru telaffuzlarını, doğru okumalarını temin için bu kitabın çoğaltılması gerekmiş. Esma validemizden istemiş ve eski vahiy katiplerini, Zeyd bin Sabit bu katiplerin başkanıdır. Onu çağırmış. İlk gün yazdığın gibi bu kitaptan teksir et demiş. Yani çoğalt. O kitaptan aynen teksir edip çoğaltılarak altı merkeze daha gönderilmiş. O günkü İslam dünyasının ilmi ve merkezi yerlerine göndermek suretiyle oradaki çıkacak yanlışların, hataların buna göre düzeltilmesi temin edilmiş. Ve bugün İslam dünyasında hala doğusunda, batısında, güneyinde, kuzeyinde dolaşan Kur'an metinlerinin hepsi o ilk günkü yazılan Kur'an'ın aynısıdır. Bir harf noksanı, bir harf fazlası yoktur.
Elimize yazılı olarak ulaştığı gibi kuşaktan kuşağa hafızların ezberlemesi suretiyle de gelmiştir. Hem de hafızalarda taşınmıştır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine Mescidinde her yıl Ramazan ayında cemaatinin önüne geçiyor. Bugün camilerimizde mukabele okuyorlar ya. Aynen onun gibi cemaatinin önünde o güne kadar gelen ayetleri okuyor. Vefat edeceği yıl iki kez okuyor. Mesela bir ay süresince okuyup bitirirken o sene iki defa, yani on beş günde bir tekrar ediyor. Yani bitiriyor, tekrar başlıyor. Böylece Kur'an'ın aşağı yukarı tamamı ki işte veda haccından hemen sonra gelen e, El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum İslam'e dine ayeti. En son gelen ayet olarak zikrediliyor. Yani bugün üzerinize olan nimetimi tamamladım, dini kemale erdirdim.